Mehmet girme.
Yasa dışı yollarla Edirne'den Yunanistan'a kaçmaya çalışan on şüpheli hudut birlikleri tarafından yakalanmıştı. Yakalanan şüphelilere yönelik yapılan incelemede aralarında FETÖ terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in yeğeni Sümeyye Gülen'in de olduğu tespit edilmişti. FETÖ elebaşı Gülen'in yeğeni Sümeyye Gülen ve diğer şüpheliler yapılan sorgulamanın ardından Uzunköprü Adliyesi'ne sevk edilmişti. FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in yeğeni Sümeyye Gülen'le A A, M A ve ihraç hakim M A çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. S İ'ye ev hapsi verilirken D M isimli şahıssa adli kontrol şartıyla serbest kaldı. F S'de savcılık sorgusu sonrası serbest bırakıldı. Öte yandan aralarında terör örgütü P K K üyesi zanlısının da olduğu üç kişinin işlemleri sürüyor.
Yunanistan'a mı gidiyordunuz? Nereye kaçıyordunuz? Yunanistan'a mı geçecektiniz?